Yok vallahi. Kızım bugün buradan çıkmazsa çok fena olacak ha. Ya düğünde yaşattığınız rezalet bize yeter ya. He.
Günah çıkarmaya mı geldin?
Acına ortak olmaya geldim Zümrüt.
Bunun kızıma ne faydası var?
Çırpınıyorum Zümrüt. Hande için, senin için, çocuklarım için. Görmüyor musun bunu? Hande başına buyruk olduğu için bu halde.
Ya Azade Hanım, bizim nasihattan fazlasına ihtiyacımız var. Hadi biz kızımızı iyi yetiştiremedik, sözümüzü geçiremedik. Siz şu oğlunuzla gelinize sözünüzü geçirin de şikayetten vazgeçsinler. Allah Allah ya. Zümrüt, hadi gel.
Şişt, baksana. Ne zaman çıkarım ben?
1 ila 3.
3 saat daha bekleyemem ben burada.
Ne saati? Silahlı adam yaralamanın cezası 1 ila 3 yıl arasında değişir.
Dalga mı geçiyorsun sen benimle?
Ya sabır ve la kuvvet.
Ben ahırdaydım. Atı seviyordum. Sonra sesler duydum. Yani yüksek sesle konuşuyorlardı. Dışarı çıktım.
Dışarı çıktınız. Sonra?
Sonra biraz daha yaklaştım.
Evet. Devam edin.
Tamam efendim, tamam. İnşallah kendi aramızda halledeceğiz. Sağ olun, sağ olun. Konuştun değil mi karınla? Şikayetinizden vazgeçeceksiniz.
Hüseyin amca, ben adalete inanıyorum. Ötesini tanımam. Onun için okudum, onun için çalışıyorum.
Ya sen ne diyorsun?
Asıl sen ne diyorsun? Gayet açık benim söylediğim. Ayşe başına ne geldiyse açık açık anlatacak.
Yani sen şimdi benim karım senin kızının başını yakacak diyorsun öyle mi? Ya ayıptır ya. Hiç utanmıyorsun. Yüzüme karşı söylüyorsun ha?
Sen utanmıyor musun? Ya senin kızın benim karımı öldürseydi? O zaman da böyle esip gürleyebilecek miydin?
Bak vallahi Ferit bu iş çok kötüye gidiyor. Yemin ederim vallahi billahi.
Hüseyin Bey. Lütfen yavaş, karakoldayız. Lütfen. Lütfen.
Vallahi göreceksin sen. Yemin ederim bu olmayacak. Böyle bitmeyecek. Dur.
Elinden geleni ardına koyma.
Çıkabilirsin. Ayşe Sancakzade şikayetçi olmadı.
Sancakzadeymiş.
Kızım. Yavrum.
Yavrum.
Güzel kızım. Yavrum. Annem.
Çok özür dilerim, üzdüm sizi.
Değilim.
Tamam güzel kızım. Geçti. Bak buradan bir çıkalım. Sonra konuşuruz her şeyi.
Hadi gel. Canımsın benim. Hadi şimdi yemeğe gidelim. Yorgunsun değil mi? Bir yemek yiyin.
Yok açım da evde yiyelim.
Yok yok dışarıda yiyelim.
Hayır baba, çok yorgunum.
Kalp Yarası ATV'de.